Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çakmaktan çakmağa gaz aktarmayı göreceğiz arkadaşlar. Bir saniye. <coughs> Elhamdülillah. Bu çok sevdiğim çakmağım ama maalesef ki içinde gaz yok. Bu da öbür sevmediğim çakmağım ama içerisinde gaz var. Şimdi ben bu gazı sevdiğim çakmağın içine aktaracağım arkadaşlar. Şimdi bunun içindeki gazı bunun içine aktarmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü başka alternatifim yok. Elimde de bir tane kulak temizleme çubuğu var. Ya da ince bir çubuk olsa da olur. Uçlarını çıkarıyorum arkadaşlar. Bu içeriğimde fazla vakit almadan hemen size bunu göstermek istiyorum. Bunun içindeki gazı bunun içine aktarmak istiyorum. Öncelikle şu şekilde oturtuyorum. Ardından diğer çakmağımı alıyorum. Bu da siboplu. Bu ikisini bu şekilde birleştiriyorum. Önemli olansa arkadaşlar tamamen ikisinde düz olması. Şu şekilde. Ve yavaşça basarak aktarmaya başlıyorum. Aha, dağıldı. Şöyle tam sıkı tutmak lazım. Deneyelim. Aktardım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın.